Evet değerli Pazar Sohbeti izleyenleri, sohbetimiz e, kaldığı yerden devam ediyor. Son bölümle birlikteliğimiz devam ediyor dolayısıyla. Konumuz şifalı bitkiler. Beraberinde yaşanan sağlık sıkıntılarına hangi şifalı bitkiler ne derece iyi geliyor onu konuşuyoruz. Sevgili Herbalist İbrahim Gökçek'le sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir otuz iki on yedi on sekiz on dokuzda danışma hattımız. Evet, reklam öncesinde yine önemli yerde kalmıştı.
Evet. Yani kemoterapi gören insanların bağışıklık sistemi çöküyor. Bağırsak florası yok oluyor çünkü. Çok ağır ilaçlar nedeniyle bağırsakları yok oluyor. Mesela e, kolon, yani kalın bağırsağında tümör olan Sevim Hanım Ankara'dan çok ağır ameliyattan sonra kemoterapi görmüş. Bağışıklık sistemi çökmüş. Dedi ki biz sizin ürünleri de kemoterapiyle beraber görsek ne olur? Hiçbir şey olmaz. En azından kemoterapinin yan etkilerini minimuma indirir. Birlikte kullanmanıza fayda vardı.
Hmm.
İki ay bizim ürünleri kullandıktan sonra ben artık kemoterapi kullanmıyorum. Neden? Çünkü değerlerim normale döndü, değerleri.
Hmm. Maşallah.
E, kimyasal ilaca gerek kalmadı. Bağışıklık sistemi güçlendi. Kan değerleri normale döndü. İki ay kullandıktan sonra kemoterapi bıraktı. Gerek kalmadı.
Ne güzel.
Yani kemoterapi gören insanlar bu ürünleri de aloe vera jel, iksir olsun, çay olsun birlikte kullanabilirler.
Hı hı.
Çünkü kemoterapinin hedefi nedir? Zararlı hücreleri yok edeyim derken faydalı hücreleri de, faydalı bakteri de yok ediyor.
Hücreleri yok. Hı hı.
Bu onun yan tesiri. Yani bu kemoterapi şuna benzer. İşte falan bölgede üç terörist var. Ne yapalım? Atom bombası atalım. E, sadece terörist yok ki orada.
Ha, diğer masum halk da var değil mi?
Milyonlarca masum insan var. Üç tane teröristi öldüreceğim derken İstanbul'a atom bombası atalım hadi.
Onun gibi bir şey. Hı.
Yani hiçbir Yahudi dünyada kemoterapi görmez. Kemoterapi üretirler, ilaçları üretirler ama kendileri uygulamazlar. Dünyada bu böyle.
Yan etkilerinden dolayı mı? Çok ciddi yan etkileri var.
Evet, evet. Yani inançları bakımından herhalde bir de inançları icabı Yahudilerde kemoterapi yok.
Ama
Kemoterapi asla kullanmazlar.
hı.
Kemoterapi gören birçok insan bizim ürünleri kullandıktan sonra kemoterapi kullanmalarına gerek kalmadı. Mesela Rize'de bir beyefendi Murat diye, Murat Bey, beş yaşındaydı kız çocuğu o zaman kan kanserine yakalanmış. Almış olduğu ağır ilaçlardan dolayı bağırsakları yapışmış. Çok ağır ilaçlardan dolayı tifoya da yakalanmış. Bağışıklık sistemi çöktüğü için.
Hı hı.
İki defa bağırsak ameliyatı geçirmiş. Üçüncü defa tekrar bağırsakları yapışmış. Bağışıklık sistemi çöküyor ilaç kullanmaktan.
Hı hı.
Burundan besleniyor, saçı dökülmüş, halsiz, dermansız, yorgun, bitti. Oynayacak hali yok. Doktorları demiş ki artık modern tıp bitti, alternatif tıbba bakın.
Hı hı.
Beyefendi de bütün işte bu alandaki İsimleri meşhur olan zat-ı muhteremlere tek tek uğramış, almış, kullanmış, almış, kullanmış, dört milyar para vermiş, hiçbir faydasını görmemiş. Aradan bir sene zaman geçiyor tabii. Üç ay onun ürünü, üç ay onun ürünü, üç ay onun ürünü. Sıra bana gelmiş. Dedi ki bu alanda çalışanların hepsi üçkağıtçı, şarlatan, sahtekar. Dedim ağır ol, ne oluyor? Yani beni tanıyor musun? Tanımıyorsun. E kullandım ürünü, kullanmadım. E göndereyim, kullan.
Canı yanmış, ondan dolayı söylüyor ama yine hepsi demeyelim.
Ya hepsi demedim. Yani genellemene gerek yok.
Genellemeyelim de bazıları diyelim.
Dedim öyle yapma.
Çünkü bu işi iyi yapan insanlar da var.
Yapan da var, yapmayan da var.
Tabii. Her konuda olduğu gibi.
Tabii tabii. Ee, bir göndereyim, bir bak dedim, dene. Ben ona iksir gönderdim. Bir hafta kullandıktan sonra telefon etti. O zaman ben Almanya'daydım. Dedi ki ya çok harika bir ürün. Ne oldu? Bağırsakları çocuğun çalışmaya başladı. Allah Allah. Ben tahminen üç dört ayda etki yapar diye düşünüyordum.
Hı hı.
Çünkü çok ağır bir durum. Bir haftada bağırsakları çalıştı. Dedi ki bundan sonra sizce ne olabilir? üç ay içerisinde kolostomi, yani bağırsak torbaya bağlı böyle. Torbaya takılı. Ee, bağırsaklar çalışmadığı için. Dedim bu ameliyatta tekrar içeri alınır. Normala döner. altı ay sonra da çocuğunuz okula gidebilir. İnşallah diye dua etti etti. Bakalım görelim dedik. Gerçekten de üç ay sonra ameliyat oldu. Bağırsakları tekrar kolostomi kaldırıldılar. Normala döndü. Zaten bir hafta sonra yemeğe başlamıştı. Yemek, hafif yemekler. Üç ay sonra ameliyat oldu. Altı ay sonra okula döndü. Şimdi mesela iki kızı var. Üşütse, grip olsa, nezle olsa çocukları beni arıyor. Diyor ki çocuklarda şu şu gelişme var, ne diyorsun? Doktoruna sor. Eğer ki rahatsızlığı neyse teşhis edecek onlar. Biz sadece bitkisel ürün tavsiye ederiz.